Arkadaşlar merhaba. Şimdi domateste verimi en az %200 artırmak, biz %400'e yakın fazla verim alıyoruz her yıl. Çok basit. Öncelikle budama yapmıyorum. Yan dallardan her zaman domates alıyoruz. Üstte çiçekleri var. Böyle gidiyor. Domatesler olgunlaşınca hemen toplarsak besin zinciri var bunda. Besin diğer domateslere gider. Bırakırsak bütün besini bunlar çeker fazlasını. Çiçek de açmaz. Yan dalları budarsak tamam tekke üzerinde verim alınır ancak 1-2-3 sefer alınır. Ancak budama yapmazsak bu şekilde her yan dalda domates olur. Altta gölge yapar, toprak ısınmaz. Güneşten korur, güneşten domatesin yapraklarının, domatesin yanmasını önler. Çünkü çok sıcaklar geldi artık. Toprağın serin olması gerek, köklerin çalışması gerek, toprağın çalışması gerek. Ve sıcak rüzgarlardan bu yapraklar, dallar birbirini korur. Birbirine destek olur. Bu kadar basit. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.